Aklındaki kişi senden neden özür dilemiyor? Ben diyor senden diyorum çok yakında bu zamanın içinde ya bir gün ya 4 gün olabilir. Ama burada benim gördüğüm şey bir diye gösteriyor. Bu saatin içinde de bir olabilir, dakikası da bir olur, onu bilmiyorum. Ama şimdiye kadar artık böyle çok uzatmış, senden adım beklemiş. Demiş ki ya demiş hani neden ben geleceğim? Ortada bir yanlış anlaşma var. O gelip benden özür dilesin diye hep buna beklemiş beklemiş ama artık adım atmaya karar vermiş. Yalnız böyle bir ileri iki geri düşünürken zamanın kendisinden de akıp gittiğini kendisi çok iyi bir şekilde görmüş ve mantıklı bir karar vererek kendini de hazır hissederek sana adım atacağını ve yalnız burada bir şey var. Özür dilerken bile ne birazcık böyle gururlu ve kibirli davranacağını size kartlar söylüyor. Kendisi hatalı, hatalısını da gururunun arkasına saklayacak, özür dileyecek ama bunu kabul edip etmemek de size kalmış. Ya hemen kabul edip iyi bir şekilde barışabilirsiniz ya da diyebilirsiniz ki dur dur hani bu tam olmadı, özrünü beğenmedim, sen bir ikinci defaya bir daha gel özür dile diyebilirsiniz.